Merhabalar arkadaşlar. Ben fizyoterapist Ramazan Akdeniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte üst ekstremite kemiklerine başlıyoruz. Öncelikle en önemli iki üst ekstremitemizde bulunan iki önemli kemiği klavikula ve skapula işleyeceğiz bugün, tamam mı? Diğer kemiklerimizi daha sonraki videolarımızda işleyeceğiz. Videoların çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Sıkıcı oluyorlar. Şimdi arkadaşlar üst ekstremite kemiklerimiz biliyoruz hangileriydi? Şimdi şu klavikula, tamam mı? Klavikula, skapula, humerus, humerus. İçeride ulnamız var. Dışarıda radiusumuz var. Sonra el bileği kemiklerimiz var şurada. Sonra el kemiklerimiz var burada. Şimdi bunları bir saydıktan sonra klavikula diyelim ve başlayalım. Ancak klavikula biliyorsunuz şu bizim halk arasında köprücük kemiği dediğimiz şu şu kemiğimiz, tamam mı? Bunu biliyoruz zaten. Şimdi demiş ki klavikula demiş toraksın ön kısmında bulunur. Yani toraks dediği göğüsün ön kısmında bulunur. Dış ucu, yani dış tarafı, şu dış tarafı skapula ile, iç tarafı da sternumla, yani şu sternumumuza eklem yapar. Tamam mı? Bunun önemli bir görevi, klavikulanın önemli bir görevi üst ekstremite, yani üst ekstremiteyi sternuma bağlar. Bu hatta şu ikinci eklem, şu eklem, tamam var ya, şu eklem, şu eklemimiz üst ekstremitemizi gövdemize bağlayan, sternumumuza bağlayan, hatta bu sternuma iman tahtası falan derler. Heh, bu sternumumuza bağlayan eklem, bu da bu eklemdir. Klavikulanın görevi de aslında odur. Şimdi hemen hızla devam ediyorum. Detaylara gireceğim. Arkadaşlar şimdi klavikula demiş ki üst ekstremite uygulanan kuvveti demiş aksiyel iskeleti iletmesinde rol oynar. Dedik ya şu eklemle birlikte gövdeye bağlıyordu ya, o şekilde. Şimdi iç kısmında öne doğru konveks, dış kısmında öne doğru konkavdır. Dediği şey şu arkadaşlar. Bakın şurada dışa doğru kon, bak şurada dışa doğru e, konvekslik var ya. Dışa doğru konveks, ön tarafı, arka tarafı içe doğru, iç kısmı da bakın iç kısmı öne doğru konveks, dış kısmı öne doğru konkavdır. Tamam, bakın burada konkav, içe doğru böyle konkav, tamam. Heh, bakın burada dışa doğru. İç yarısı silindirik, dış yarısı yukarı doğru basıktır demiş. Üst yüzü deri altından palpe edilebilir ve düzdür. Hani bu elimize dokunduğumuzda üst yüzünü palpe edebiliyoruz ya deri altında. Yani palpe etmek dokunarak hissedebilmek demek. Palpe edebiliyoruz. Ondan bahsediyor.
Demiş ki alt yüzün orta kısmında sulcus subclavius denilen bir oluk vardır. Buradan bir damar geçtiği için o ismi almış. Şimdi devam ediyoruz hemen. Şimdi kemiğin arkadaşlar demiş ki iç ucunda, iç ucu yani şu ucu, iç ucu da extremitas sternalis adı verilir demiş bu ucuna. Niye arkadaşlar? Bakın sternalis yani sternum, extremitas yani sternumla eklem yapan kısım. Yani bunların böyle anlamı bildik bilirsek çok zor olmaz bizim yani. İç kısmına ne ad verilir? İç, iç kısım sternumla eklem yaptığı için extremitas sternalis. Şimdi bu yüzünde bulunan eğer şeklindeki eklem yüzü manibrium. Şimdi buradaki eklem tipi de eğer tipi, tamam mı? Eğer tipi eklem var şu arada. Bunu da ileride eklem, eklemlerde işleyeceğiz. Bu demek burası manibrium sterni ile. Bakın şu sternumun şu kısmına, şu iç kısmına manibrium sterni deniliyor. Ve birinci kosta ile, şu adada birinci kosta ile eklem yapıyor. Bu e, extremitas sternalis yani e, klavikulanın bu iç taraftaki ucu. Bu ikisiyle eklem yapıyor, tamam mı? Onu da bildik, bildiğimize göre devam ediyoruz. Şimdi demiş ki klavikulanı klavikula demiş e, dış ucuna dış ucuna extremitas acromialis. Bakın bakın iç ucuna ne deniyordu? Extremitas sternalis deniliyordu. Çünkü sternumla eklem yapıyordu. Bak burası da akromionla eklem yaptığı için extremitas acromialis adı veriliyor diyor. Ee, eklem yapar bir yüzü var. Yani şurada şu şu kısım, tamam mı? Eklem yapar. Bakın şurada ben size klavikula göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Şur, şurası sternumla eklem şey. Bakın şu kısım sternumla eklem yapan kısmı, şu kısım da akromionla eklem yapan kısmı. Tamam mı? Geri dönüyoruz buraya. Eklem yüzü var. Bu uçta alt yüzün arka kenarında tuberculum coracoideum. Tuberculum, tuberculum tamam mı? Tüberkül çıkıntı demek. Burada küçük bir çıkıntı var, tamam mı? Şurada bir kabartı var yani böyle bir çıkıntı var. Dış kenarından tuberculum coracoideum uzanan linea trapezoidea adı verilen bir çizgi bulunur. Linea, linea çizgi demek. Trapezoidea adı verilen bir çizgi bulunur. Tamam mı? Bunu da bilelim. Geçtik, devam ediyoruz. Şimdi klavikula ilgili arkadaşlar, bakın şurası, şuraya bir yıldız koymak istiyorum. Tamam mı? Şu bilgi önemli. Şu bilgi önemli. Yani ben olsam sorardım bu bilgiyi. Hatta bize sormuşlardı. Şimdi bakın ben buradan böyle soru diye yazmışım zaten. Şimdi klavikula arkadaşlar önemli bir özelliği klavikulanın vücutta en erken kemikleşmeye başlayan kemik olması. İntrauterin beşinci haftada başlar kemikleşmeye. Hatta en son kemikleşmesini de en son tamamlayan da yer de burası yine.
En sonunda bu tamamlıyor. En zayıf kısmı dış bir bölüş kısmı. Şu dış bir bölüş kısmı en zayıf kısmı üçe, üçe böldüğümüzü düşünürsek şu bölüm en zayıf kısmı, genelde düşmelerde bu taraf kırılıyor, tamam mı? Bu taraf kırılır. Hatta amatör sporcuda çok sık kırılır. Çünkü amatör sporcu amatörse çok düşer bu adam. Çok düştüğü için bu tarafı çok kırar, tamam mı? Hemen devam ediyoruz. Çok vaktimizi almıyoruz. Evet, klavikula bu kadar, tamam mı? Şu bilgiyi biliyoruz. Zaten dedim ki yani isimlerini de bölgelerin isimlerini de çıkartın. Bakın sternum eklemi yapan taraf extremitas sternalis. İşte akromial eklem yapan taraf işte extremitas acromialis dedik falan, yani bunları kelimeden çıkartın. Sternum kolay. Elmacık kemiği, şey kemiği. Hmm. Köprücük kemiği. Geçtik scapula'ya. Scapula. Şimdi arkadaşlar scapula toraksın, toraks dediğimiz gövde, gövdenin dış arka, dış arka kısmına oturmuştur. Her iki scapula toraksın, şimdi scapulanın yerlerini sorabilirler. O önemli. İkinci ve yedinci kostalar arasında. Bakın şurası yedinci kosta, şurası da ikinci kosta, tamam mı? İkinci kosta arasında yerleşmiş bunlar. Gövdeye de kaslarla bağlı. Hatta bunun arasında, gövde arasında bir eklem var da tam böyle eklem meklem değil mi? Tıpçılar biraz böyle yani aradalar yani. Bazal eklem değil, bazal eklem diyorlar. Neyse oraya geçelim. Şimdi clavicula ile humerus eklem yapar demiş. Clavicula humerus'la. Bakın burada burada humerus'la, burada clavicula ile eklem yapıyor. Tamam mı? Hemen devam ediyoruz. Dedik ki kemiğin kütlesi margo superior. Margo superior yani üst kenar. Margo medialis yani iç kenar ve margo lateralis ile sınırlanmıştır. Üç tane kenarı var. Margo superior, margo lateralis'in birleştiği yer konkav sığ bir eklem yüzü bulunur. Yani şu ikisinin birleştiği yer, tamam mı? Şu ikisinin birleştiği yer. Bura cavitas glenoidalis adı verilir. Bu bilgi önemli. Bu bilgi de arkadaşlar şu. Bakın şu. Cavitas glenoidalis. Yani buraya humerus, humerus'un başı buraya girdiği için glenoid cavite diyoruz. Glenoidalis cavita, tamam şey, glenoid cavite diyoruz buraya. Şu, şu şuraya humerus'un başı geldiği için bu adı veriyoruz. Eklem yüzü cisme e, kalın bir collum scapula ile bağlanmıştır. Cavitas glenoidalis oval, oval şekilli dört metre uzunluğunda genişliğindedir. Bu kavitesin boyutlarını söylemiş. Çok da gerek yok. Şimdi görüyor musunuz? Şurayı söylüyor. Ha. Şurası için içeri görüyor böyle. Şimdi scapulanın demiş üst ve iç köşesinin birleştiği köşeye, şu köşeye yani angulus superior. Yani üstteki köşe, üst köşe. Tamam, basit.
Alt, bak üst, üst, şurası ve dış kenarı birleşiyor. Angulus lateralis deniliyor. Angulus lateralis. Zaten angulus inferior da inferior'dan alt demek. İç ve dışın birleştiği yere şuraya da angulus inferior deniyor. Hatta bu angulus inferior falan bizim fizyoterapistler çok severler. Burayı tutarlar hep. Geçelim hemen. Skapulanın ön yüzü. Bakın, bakın bu skapulanın ön yüzü. Yani bu gövdeyle birleştiği taraf, tamam mı bu taraf? Yani burası gövdeyle birleştiği bu ön yüzü, tamam mı? Hani arka tarafta düşünmeyin. Şimdi şurada bir çukur var, tamam mı? Bak burada, bakın burada bir çukur var böyle. Buraya ne ad veriyoruz? Buraya fossa fossa subscapularis diyoruz. Çünkü çünkü subscapula adı verilen bir kas var. Bu kas burayı dolduruyor, tamam mı? O yüzden buraya bu adı vermişler. Fossa subscapularis denilen büyük bir çukur var burada. Üst kenarında glenoid kavitenin hemen üst tarafında processus coracoideus, bakın şu çıkıntı processus coracoideus adı verilen bir çıkıntı var. Coracoid, bakın gaga şeklinde bir çıkıntı var. Hatta bu hatta bunu böyle hatta e, dokunduğumuzda şey yapabiliriz yani. Hissedebiliriz. Bu çıkıntının kökünde bulunan çentiğe bakın burada bir çentik var. Şurada bir çentik var burada. Şu şurada bir çentik var. Buraya da incisura scapula'dan incisura çentik demek skapulanın çentiği manasında geliyor. Şimdi skapulanın arka yüzü, hani bu elimize attığımızda arka tarafta hissettiğimiz yüzü, tamam mı? Arkamızda yani sırtımızdaki taraf taraf. Şu taraf. Ee, şimdi buna kemiğin diyor facies dorsalis adı verilen arka yüzünde kana şeklinde enine bir çıkıntı spina scapula. Bakın spina scapula şu. Bakın spina scapula, bakın şu spina scapula, tamam mı? Hatta bunu böyle dokun hissedersiniz. Yani bu arkada dokunduğunuzda hissettiğiniz kemik zayıfsanız tabi hissedersiniz. Herkes, herkes hisseder ya. Oraya spina scapula adı verilir. Bakın bu bilgi de önemli. Spina scapula bu da önemli. Üstteki küçük çukura fossa supraspinatus. Bakın şu şu çukura fossa supraspinatus. Alttaki şu çukura fossa infraspinatus adı verilir. Bunlar yine o bölgede kasların adları. Buraya supraspinatus, yani üstteki supraspinatus, üstteki üst olduğu için burası da infraspinatus olduğu için bu kasların adlarıyla anılmış çukurlar. Demiş ki spin, e, spina demiş ki dış ucunda kalın yassı uzantı belirginleşir. Buna omuz çıkıntısı adı verilir. Yani akromion. Tamam mı? Akromiyonumuz da bu. Akromion.
Akromiyon hissedersiniz. Akromiyon önemli. Bu kas mas tutunuyor buralara. Önemli buralar. Akromiyonun iç, iç ön kısmı klavikula ile eklemleşir. Şurası da akromiyon. Şurası akromiyon. Tamam mı? Şimdi dıştan görünüşüne baktık. Yani böyle skapulayı böyle aldık elimize. Dışa, böyle tam dışarıdan baktığımızda tabi bakın burası glenoid kavite dedik biz zaten. Üstüne demiş tuberculum supraglenoidale. Tuberculum çıkıntıya bak, şu şurası, şu çıkıntı. Tuberculum sub, sub bak. Tuberculum ne, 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 neydi? Çıkıntı demek değil mi? Supra üst, glenoid glenoid. Yani glenoid kavitenin üstündeki çıkıntı. Tamam. Mantık basit. Yani böyle kendini zorlamamıza gerek yok. Yani şıklarda mesela bu çıksa yapın. Yani nedir? Glenoid kavitenin üstündeki çıkıntı. Ne? Tuberculum çıkıntı, supra üst, glenoidale. Bu kadar. Şimdi alttaki çıkıntı da aynı mantıkla tuberculum yine çıkıntı. Sub, bu defa infra altta olduğu için glenoidale diyoruz. Tamam mı? Birincisine biceps brachii, ikincisine triceps brachii uzun başları tutunur. Şuraya bicepsin uzun başı, şuraya da tricepsin uzun başı tutunduğu için. Arkadaşlar bu şekilde scapula ve clavicula'yı bitirmiş olduk. Bakın basit. Mantıklar basit. Dediğim, dediğim gibi anatomi çok zor bir ders değil. Öğrenirsek kolay. Böyle isim isim böyle manalarını şeylerini bilerek öğrensek kolay. Bugünlük bu kadar. Diğer videolara devam edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum herkese. Görüşmek üzere. Bay bay.